Ve şöyle bir durum var Antakya'da. Gerçekle mitolojinin sürekli birbirleriyle çarpıştıklarını görüyoruz. Zaten bu oyunda anlatılıyor bir şekilde. Tabii biz bunun derdine düştük, bu hikayelerin derdine düştük. Ama burada bize de ilham olan sevgili Faris Kuseyri'nin Orantes Mesurları kitabını da unutmamak lazım. Bu anlamda bize ciddi bir ilham kaynağı oldu. En azından şunu gördük, bir kentin hikayesi yazılır, yazılabilir diye.
Tanrılar çağının gecikmiş bir zamandaşıyım. Ben bir eli efsaneye, bir eli gerçeğe el veren. Ben hafıza bir seçimdir diyen. Ben unutulan her hatırayı ölen bir insan gibi gören.
Ve depremden çok daha önce aslında biz bunun derdine düşmüştük ama o dönemde yaşayan bir kent vardı. Sokaklarıyla, her rengiyle yaşayan bir kent. Biz de özellikle işte yoldaşlarımızla o caddelerde yürürken dar sokaklarında, Antakya'nın dar sokaklarında ellerimizi değdire değdire daha ne anlatabiliriz, daha ne yazabiliriz'i sürekli ve sürekli büyütmeye çalışıyorduk. Tabii dediğim gibi yaşayan bir kent, canlı bir kent, her rengiyle çok canlı bir renk ve o dönemde metnin duygusu, metnin evreni çok daha farklı yerden akıyordu. Müthiş bir heyecan vardı. Ama sonra işte artık birinci yılını doldurduğumuz deprem felaketiyle karşı karşıya geldik.
Bizler bu anlatıyı Geri Döneceğiz inisiyatifi olarak gerçekleştirdik. Geri Döneceğiz inisiyatifi de Antakya'da depremin başından beri var, oradayız. Ve bu bir Antakya anlatısını da ilk orada gösterimini yaptık. Daha çok kısa versiyonlarını gerçekleştirdik Antakya'da. Ama bu metni tamamı değildi. Metnin tamamını da işte bugün 2 Şubat'ta İstanbul'da sergileyeceğiz. Ardından 6 Şubat'ta Samandağ'da olacağız. Serin Yol'da yapacağız gösterimini. Adana, Eskişehir, Mersin, Diyarbakır, Antep, İzmir gibi şehirlerde de sergilenecek bu oyun. Ve hala bize ulaşan insanlar var. Başka farklı şehirlerden, bu saydığım şehirlerin dışında. Ve onlar da Geri Döneceğiz sayfasına, sosyal medya hesabına yazarak aslında bize ulaşıyorlar. Antakya aslında bütün Antakyalılar için çok önemli bir coğrafya. Çünkü hem kültürel anlamda hem birçok ulustan insanların yaşadığı bir bölge olarak gerçekten de o renkliliğini korumuş bir şehir. Ve 6 Şubat'ta maalesef ki bir depremle yok oldu.
Biz Antakya'nın o kültürünün tekrar korunması, yaşatılması üzerinden bu tiyatroyu, bir Antakya anlatısını yapıyoruz. Çünkü gerçekten de orada yaşamış, orada büyümüş biri olarak Antakya bizim için çok anlamlı, çok fazla şey ifade ediyor ve biz birçok Antakyalı için de böyle olduğunu da biliyorum aslında. Çünkü herkes o yıkıntılara rağmen Antakya'ya geri dönüyor. Orada hala yaşayan insanlar var, terk etmek istemiyorlar şehirlerini. Bu açıdan bizim için çok değerli. Bu Antakya anlatısını birçok yerde sergilemek, gösterimini yapmak. Ben de bir Antakyalı depremzede olarak bu oyunda oynamak gerçekten benim için çok çok anlamlı. Aynı zamanda çok zor. Antakya'yı anlatmak hepimiz için öncesinde çok güzel bir şeydi. O kültürü anlatmak, farklılığı anlatmak çok güzeldi. Ama şu an depremle birleştirip anlatmak gerçekten çok zor geliyor. Ama yine de yani buna değer, Antakya için değer.
Ben Hatay'da bir depremzedeyim. Orada hala yardım çalışmalarına devam ediyorum. Aradan bir yıl geçmesine rağmen bırakın ev vermeyi vesaire tarzı şeyleri, insanlar hala su bile bulamıyor. Maalesef ki çadırlarda hala yaşamak zorunda kalıyor ki şu anda kıştayız, yağmur var, çok soğuk. İnsanlar ısınamıyor bu yüzden. Yani insanların en temel hakları işte barınmadır, genel gıdalara erişimdir. Bu tür durumlar bile daha maalesef yerine getirilmemiş. Üstüne üstlük insanların tarlalarına, evlerine de el konuldu rezerv olan ilan edilerek. Hani insanların ellerinde olan da alındı maalesef. Bu noktada biz Hataylılar olarak zaten Antakyalılar olarak daha doğrusu aslına bakarsanız zaten yani göz ardı edildiğimizde biliyorduk ama depremde bunun çok daha fazla farkına vardık.
Tabii duygular da değişti. Artık yaşayan bir kent yoktu. Artık sokaklarında gezdiğimiz, çocukluğumuzda koşuşturduğumuz o sokakların hiçbiri yoktu. Hiçbir sokağın ne adı kalmıştı ne kendisi kalmıştı. Bu hale tabii ki duygularımız da değişiyor. Aslında biraz da ya öfkemiz de büyüyor, büyüdü ve bir şekilde bunun artık başladığımız metni bitirmemiz gerektiğinin şeyine, kanısına vardık. Deprem olunca ruh hali de değişti artık. İki duygu iç içe girdi. Bir depremden önceki duygu, bir depremden sonraki duygu ve bunların bir şekilde Bu metnin içinde yer alması gerektiğini düşündük. Ama biz tabii Antakya'mızı anlatırken derdimiz sadece aslında Antakya'da değil. Bu ülkede depremde 11 ilde büyük yıkımlar oldu, büyük acılar yaşandı. Aslında onların acılarına da şu ya da bu şekilde elimizden geldiğince, kalemimiz döndüğünce, cümlelerimizin yettiğince onların yaralarına da dokunmak istedik. Onların sözcüsü de olma derdindeyiz biraz da. Olabilmişsek, ne kadar olabilmişsek. Ama aslında şu da var, yani sadece o 11 il de değil bizim derdimiz. Bizim derdimiz depremden sonra büyük göçler yaşandı. Özellikle Antakya bölgesinde. Göç artık çağımızın bir kanayan yarası, kapitalizmin yarattığı çağımızın gerçekten kanayan yarası. Bugün Filistin de aynı durumdadır. Biz Gazze için de aynı şeyleri söylüyoruz. Yaşanılan bu büyük felaketler karşısında sanat oraya kadar gidebilmeli. Ama iş değişti, şarkı değişti. Şarkı şöyle değişti, artık Antakya diye bir şehir yok. Ve Antakya'nın gerçekten aydın, sanatçı, ressam, şair, heykeltıraş, hangi disiplin olursa olsun hiç fark etmeksizin yüzlerini artık Antakya'ya çevirmeleri gerektiğini söylüyorum. Antakya onları bekliyor. Çünkü Antakya onlara zamanında çok el uzattı. Şimdi el uzatma zamanı bence artık sanatçıların Antakya'ya el uzatmaları lazım. Çünkü sanat bir şekilde insanları bir araya getiriyor. İnsanları üretimle bir araya çok rahat getirebiliyor ve yaralarına dokunabiliyor. İyileştirici gücü var sanatın. Var olan, yaşanılan bütün acılara karşı birlikte nasıl buradan, bu ablukadan çıkabilirizmin yolunu şu ya da bu şekilde zaten sanatın işlevselliği bu, çiziyor. Bunu söyleyebilirim, yani Antakya sanatçıları bekliyor, Antakya sanatçısını bekliyor. Antakya bir dönem sanatçılara uzattığı elin boşta kalmamasını bekliyor.
Bu süreçte yanımızda olan herkese, Antakya'yı, Antakya anlatısını büyütmemizde rol alan herkese çok teşekkür ediyoruz.